Herkese merhaba. Hayatımızın artık her köşesine sızmış olan o gizemli gücü, yani yapay zekayı bugün 5 dakika gibi kısacık bir sürede hep birlikte çözeceğiz. Hiç merak etmeyin, karmaşık terimler falan yok. Sadece neyin ne olduğunu basitçe anlayacağız. Hazır mısınız? Bir saniye durup şunu bir düşünün. Çünkü eğer cevabınız evetse, ki muhtemelen öyle, siz zaten farkında bile olmadan her gün yapay zekayla iç içe yaşıyorsunuz. E o zaman gelin, neymiş bu teknoloji, perdesini bir aralayalım. Tamam, şimdi konunun tam da kalbine iniyoruz. Yapay zeka dendiğinde çoğumuzun aklına filmlerdeki gibi dünyayı ele geçiren robotlar geliyor, değil mi? Ama aslında olay çok daha basit ve inanın bana çok daha anlaşılır. İşte olay tam olarak bu. Daha basit haliyle makinalara insana benzer düşünme yetenekleri kazandırma sanatı diyebiliriz. Yani amaç insan gibi görünen robotlar yapmak değil, insan gibi zeki davranabilen, akıl yürütebilen programlar yazmak. Şimdi bakın, bu karşılaştırma aradaki farkı anlamak için gerçekten kilit nokta. Normal bir yazılımı elinizdeki basit bir hesap makinesi gibi düşünün. Ona ne komut verirseniz sadece onu yapar. Kuralların dışına asla çıkmaz. Ama yapay zeka, o sürekli yeni şeyler öğrenen, etrafındaki verilerden desenleri fark edip bir sonraki adımı tahmin etmeye çalışan bir beyin gibi. Kuralların ötesine geçiyor. Mesela e-postanıza gelen o spam filtresi var ya, milyonlarca e-postayı inceleyip içinde bedava tatil kazandığınız gibi ifadeler geçenlerin genellikle spam olduğunu kendi kendine öğreniyor ve bir sonrakini otomatik olarak engelliyor. İşte bu tam olarak öğrenmenin kendisi.
Peki tamam, bu kendi kendine öğrenen akıllı sistemler bizim hayatımızın neresinde? Hadi şimdi teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe geçelim ve her gün kullandığımız somut örneklere bakalım.
İşte karşınızda en popüler üçlü. Sesli asistanlar, dizi önerileri, navigasyon uygulamaları, bunların hepsi biz farkında bile değilken arka planda tıkır tıkır çalışan yapay zeka sayesinde hayatımızda.
Mesela Siri'ye bugün hava nasıl olacak diye sorduğunuzda o sadece önceden kaydedilmiş bir sesi çalmıyor. Doğal dil işleme diye bir yapay zeka teknolojisi kullanıyor. Bu teknoloji sayesinde bilgisayar bizim o karmaşık cümle yapımızı, hatta bazen şakalarımızı bile anlayıp size mantıklı bir cevap verebiliyor. İnanılmaz bir şey aslında.
Peki o kullandığınız dizi platformları bir sonraki favori dizinizi, hatta takılıp kalacağınız o yeni bölümü nasıl bu kadar iyi biliyor? İşte bu da yapay zekanın bir başka numarası. Sizin izleme geçmişinizi alıyor, sizin gibi zevklere sahip milyonlarca insanın neleri sevdiğine bakıyor ve diyor ki, heh, sen büyük ihtimalle bunu da seversin. Ve genelde de haklı çıkıyor, değil mi? Ya da trafiğe çıkarken kullandığınız o harita uygulaması. O artık bildiğimiz eski basılı bir harita değil. O an yoldaki binlerce arabadan canlı veri toplayan, nerede kaza olduğunu, nerede trafik sıkıştığını anlayan ve size en hızlı rotayı bulmak için sürekli problem çözen bir yapay zeka sistemi aslında. Bugün hayatımızda nerelerde olduğunu anladık. Peki ya yarın? Yapay zekanın potansiyeli gerçekten akıl almaz ve şimdiden geleceğimizi şekillendirmeye başladı bile.
Şöyle bir hayal edin. Doktorlara kanseri çok daha erken bir evrede teşhis etmelerinde yardımcı olan sistemler. Her bir öğrencinin kendi öğrenme hızına ve tarzına göre ayarlanmış eğitim programları. Veya iklim değişikliği gibi devasa sorunları çözmek için çalışan süper zeki bilim asistanları. Bunların hepsi yapay zeka ile mümkün hale gelebilir. Sonuçta bütün olay aslında bu güzel cümlede özetleniyor. Yapay zekanın nihai amacı insanın yerini almak değil, hayatımızı daha kolay, daha verimli ve belki de daha sağlıklı hale getiren güçlü bir araç olmak. Ve bu da bizi günün sorusuna getiriyor. Sizce gelecekte en büyük devrimi nerede göreceğiz? Sağlıkta mı, eğitimde mi, yoksa belki de şu an hiç aklımıza bile gelmeyen bambaşka bir alanda mı? Yapay zekanın geleceği hakkındaki fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Haydi yorumlarda buluşalım.